Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wrestle Jump diye bir oyun oynuyoruz. Yanımda Kıvanç var.
Parmak güreşi yani kısaca.
Evet, yani böyle hep şu üst tuşuna basıp adamı düşürmeye çalışıyorsunuz. Kafanızı vurduğunuzda kaybediyorsunuz ve ben adamı düşürüp kafasını şey yaptı.
Kazandım.
Hadi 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 hadi.
Video başlamadan ben bir kere oynadım, kazandım şimdi. Adam beni 4-1 yeniyor. Ben onu 5-1 yemiştim. Hadi be.
Aa, adamın şeyini kırdım neredeyse. Göğüs kafesini kıracağım.
Hadi.
Ha!
Ah, adam.
Of. Adam beni yerde sürükledi resmen. Hadi. Abi adam.
Abi çok kötü yerde.
Hayır. Gittim. İlk ben gittim. İlk ben gittim. İlk ben gittim.
Dur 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 dur.
Gitmeyeceğim. Abi. Abi adam nasıl çevirdi ya? Of.
Evet, geri döndüm.
Ne oldu lan?
Şey oldu, baskın yedim ben.
O da baskın ha. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Abi niye ben çarpıyorum hep ya?
Uygar yavaşça bas abi. Baskın yedim abi. Onun mikrofonu susturdum.
Oy. Adamı ne biçim vurdum. Oy yeah. Yine hadi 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 gel hadi. Aa, görüyorum ama ayaklar. Görüyorum ayakları. Abi adam ne biçim çarptırdı.
Bu video birazcık kısa olabilir, o yüzden özür dileriz.
Evet. Yani değişik türde oyunlar yani internetten.
Aynen, güzel bir seri olacağını düşünüyoruz.
Oy yeah.
Hah, yaptım. Ben adamı ters çevir, sonra şey yap, kafasını vurdur.
Bu abi ben adamın üstüne atlıyorum, adam benim kafamı çarptırıyor.
İşte adam senin üstünden atlayacak.
Ya atlıyor ben, ama ben yine çarptırıyorum.
Ah, ben vurdum.
Kazanmadan bırakmayacağım. Kafa üstüne saldırıyorlar. Vuşa!
Abi ben çok güzel oynuyorum.
Abi ben bunu oynayamıyorum.
Ama soğuk fizik de abi. Veya masa çekmece.
Oh yeah, adamın kafası. Bundan sonra peşer şey yapacağım, üst üste çekeceğim.
Five Nights at Freddy's gelecek mi? İkinci bölüm. Onu bekliyorlar.
Ne?
Five Nights at Freddy's'in ikinci bölümünü bekleyen çok.
Tamam, gelecek. Ama yani şey, bilgisayar artık o kadar iyi çekmiyor yani. İyi başka program çekeceğim. Derken kazanıyorum.
Ben de 4-3. Aha, 5-3 kazandım.
Kazandım.
Bu bölümü bitirelim mi burada?
Ben bir de oynayacağım.
Tamam. Sonra bitirelim.
Vur vur vur.
Dediğim oyunlarda kısa kısa çekeceğiz.
Ben öldüm.
Five Nights at Freddy's 2 gelecek.
Evet. 2 gelecek. 1 gelecek.
Solar Survival'dan sıkıldık. Biraz.
PvP arena kapışmalarında o da evet.
Hiç kimse yok. Ya zaten o da çok gelmez.
1 ve 1 1 vs 1 atsak yani eğlencesi olmaz.
Lan ölsene.
Şimdi
Abi kapıyı. Oy adam bak, adam ne yapıyor bak, videoda göreceğim bak, adam ne yapacak bak.
ben Uygar'a demiştim PvP arena kapışmaları çekelim diye.
Hiç kimse yok.
Hiç kimse yok, evet yani gerçekten hiç kimse yok.
Bas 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 bas.
1 v 1 atarsak durmaz video.
Hadi hadi.
O yüzden PvP arena
Abi işte Kıvanç videoda bak göreceğim adam ne yaptım. Uf uf uf, bir de adamın üstünde oturdum.
bitirelim bu videoyu burada.
Tamam ben kazanayım ya da kaybedeyim. Hayır sen vuracaksın. <laughs> Ama videoyu göreceğim bak ne yaptım.
Of, of adam.
Uf.
Abi biz adamla acayip kapışıyoruz.
Bir de.
Adam ben havada toklalara falan attım bunu.
Ben takla arttırıyorum sonra var ya 360 çekerip adım duvara yapıştırıyorum.
Ben de. Aa.
Ben bitiriyorum. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kıvanç.
Efendim.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.